Evet Esma, komşuların yaptığı çorbaya benzemiş mi?
Hem komşularımın hem annemin yaptığı çorbayla alakası yok. Et, Nimet Hanım hani kusuruma bakmayın.
Buyurun söyleyin, yok.
Yok, söyleyeceğim zaten. Et lastik gibi geldi bana. Evet. Hani kusura bakmayın, çok çiğniyorum. Yanlış da yorum yapmak istemiyorum. O yüzden hani siz de demeyin arkamdan kalkıp da 5-6 kaşık aldı da yedi de bitirdi demeyin.
Hayır hayır estağfurullah, beğenmeseniz de yiyebilirsiniz çorbalarınızı.
Sadece tek tek tatlarına bakmak istedim.
Hayır, ben bir kaşık saymam.
Ondan sonra yarmaz pişmiş.
Evet.
Terbiyesi güzel. Bakın terbiyesine kesinlikle bir şeyim yok. Nohut yok.
Orijinalinde zaten nohut yok.
Yok. Ben nohutlu yedim.
Benim yöremin çorbasında nohut yok.
Hani soğan sosunda yok.
Soğan da yok. Yok, yok.
Soğanlı bu güzel. Hani kış çorbası soğanlı, yaz çorbası soğansız olur bunun.
Pesken çorbasına biz soğan katmıyoruz Kadir Bey.
Yok.
Bu kış çorbası mı, pesügen çorbası mı?
Yani pesken,
Kadir Bey bu çorba kışın yapıldığı zaman soğanlı böyle güzel olur. Yazında soğuk çorba olarak soğansız olur. Kuru naneyle olur.
yazın pesken'i bulmamızın imkanı yok.
Yok, o zaten yapılan bir şey. Aslında yazın daha çok yapılan bir şey. Kışın saklanabilecek bir yoğurt bu.
Esma yalnız bayağı Sivaslı gibi pesüganı tek tek savunuyor.
Ben çünkü Kadir Bey çok yedim. Ben sadece isminden dolayı ismini bilmiyordum.
Esma Hanımcığım, bu kış için özenle yapılan, bekletilen.
Çünkü bakın annem sobada yapardı.
Neden biliyor musunuz? Önceden dolaplar yokmuş ya. Hani peskanı yoğurdu saklamaya böyle bir çözüm bulmuşlar.
Evet biliyorum. Bunu yoğurt süzülür, suyu sıkılır, sonra içine un atılır, kaynatılır ve konserve şeklinde sıkılır.
Bu da sürekli böyle yapılmış. Tarhana.
Ondan sonra yapılır.
Değil Esma Hanımcığım, bak öyle değil işte.
Hı.
Değil.
Ama ben içtim.
Az önceki anlattığınızda şimdiki anlattığınız birbirine uymuyor.
Hayır, yoğurdunu biliyorum. Bakın ben bakın.
Yoğurt öyle değil. Yoğurt değil, pesken yoğurt.
Bakın.
Yani yoğurttan olan bir şey ama değil.
Sadece sizinle aramızdaki tek şey siz peskutan diyorsunuz. Biz buna yoğurtlu böyle kış çorbası diyoruz. Yazında biz bunun aynısını yazında,
Biliyorum ama inandıramam.
Peki ama
İnandıramam yani.
ama annem sobada çok yapardı.
Nimet Hanım, siz dediniz ki un koyuyoruz, yumurta kırıyoruz. Bunun içine yumurta kırdın mı sen?
Evet.
Hayır.
Bunda yumurta oluyor.
Yumurta da kırmadım, un da
Peki sen
Yumurtası oluyor.
koymadım.
Malatyalısın, o Sivaslı. Bu çorbayı sen mi daha iyi bilirsin, o mu daha iyi bilir?
Yumurta kırmayınca çökmüyor mu bu?
Vallahi Kadir Bey sen mi daha iyi bilirsin, ben mi daha iyi
Yok, çökmüyor. Pesken çökmez. Kadir Bey de yaparken çok
Bir saniye.
bilirim.
şaşırttı.
Ama ben size bir şey söyleyeyim, ben Sivaslılarda da yedim ama.
Tamam, Sivaslılarda yedin de Nimet Hanım Sivas'ta doğmuş, Sivas'ta gelin olmuş.
Sivas. Benim eniştem de Sivas'ta, onu ne yapacağız? Onu da kütüğünü sildiremem, Malatya yapamam ya.
Eniştenizi mi arayalım, ne yapalım?
Enişteniz gelseydi eğer.
Evet.
Yok hani benim eniştem de Sivas'ta, onun annesi de yapıyor. Şimdi o kadın da mı yanlış yapıyor? Ben çorbayı görür görmez tanıdım zaten böyle yapılışını göre. Sadece isimle takıldım.
Peki beğendin mi çorbayı?
Yok Kadir Bey, çünkü etler gerçekten lastik gibi.
Peki et dışında çorbanın kıvamı, lezzeti, bu yarması pişmemiştir. Ne diyorsun yarma için?
Evet, yarması gerçekten yok, yarması gerçekten.
Yarma, hamur gibi yarması. Bir de buranın şeyi de değil, buğday da değil, o da bizim Sivas'ın kendisi. Evet, Sivas'tan gelme.
Sivas'tan gelme.
Yok gerçekten Nimet Hanım.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun. Berna Hanım, siz nasıl buldunuz çorbayı?
Etleri de gerçekten pişmeme oranı var. Ha, dövmesine katılmıyorum. Dövmesi pişmiş ama içinde nohut yok. Sadece dövme var.
Nohut, yine diyorum, nohut yok bizim çorbamızda.
Ama orijinali o. Siz nasıl söylüyorsunuz?
ORİJİNALİNİ ben biliyorum, ben Sivaslıyım.
Hayır, ben Sivaslı olabilirsiniz.
Bizim gördüğümüz o. Siz ne görmüşseniz ben de onu gördüm.
Ben, tabii açıp bakınca o.
Neyse. Yemedim önceden. Sadece dövme var. Mercimek yok içinde.
Var.
Mesela tamam çok az.
Şu an kaşınızda mercimek
Çok az. Sadece dövme.
Bunlar ne? Makarna mı Kadir?
Tamam.
yok.
Göster, Berna'ya göster.
Tamam. Bak ben anlatamıyorum. Benim tabağımda gerçekten mercimek bakın sayılı.
Ayırmadım ya mercimeği içinden çorbanın.
Sadece dövme.
Burada işte.
Sadece dövme var. Nohut yok. Benim gördüklerimde hep nohut var. Suyu çok az. İçinde çok fazla dövme var. Dövme, dövme. Başka bir şey yok.
Bunun içinde kemikli et pişti.
Biliyorum.
Biliyorsunuz.
Biliyorum.
Ben o kemikleri sofrada size çirkin görünmesin diye tek tek ayırdım.
Elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Peki Berna Hanım da beğenmedi.
Evet, benim tabağımdan da kemik çıktı.
Kemik mi geldi çorbadan size?
Evet.
Nerede? Özür dilerim, fark edememişim, kusura bakmayın.
Peki küçük bir parça gelmiş peçetenin
Olabilir, tabii ki olabilir yani.
Yani olmaması gerekiyordu.
üstünde. Peki Berna Neşe Hanım siz nasıl buldunuz çorbayı? Tarife baktınız mı? Sizde de nohut görünüyor muydu?
Ben bu çorbayı daha önce yedim. Benim komşum, çok yakın komşum. 6 sene aynı binada oturduk. O da Sivaslıydı, o yapıyordu. Bana da verirdi pişirdiği zamanlar. Arkadaşların söylediği gibi katılıyorum. Eti lastik gibi pişmemiş. Hani etinde bir sıkıntı var. Yarması çiğ gibi duruyor. Hani Esma Hanım söyledi. <coughs> Ama şöyle, bu köy yarması olduğu için eğer biraz daha kaynarsa dağılır.
Evet. Dağılır.
Hani böyle olması gerekiyor. Hani yarmasının kıvamı güzel.
Esma Hanım'a da anlatabilir misiniz? Diri dedi ya az önce.
Evet.
Esma Hanım, bu köy yarması olduğu için bunu az daha haşlanırsa bu böyle hamur gibi olur.
Lapa olur.
Olmaz yani. Şu an bunun kıvamı çok iyi. Bu hani normal biz İstanbul'dan yani buradan aldığımız şeyler değil.
Evet, bunu kırmızı mercimeği çiğ olan Neşe Hanım'dan duymak gurur verici. Size inanıyorum. İnanmış gibi yapıyorum. Teşekkür ederim.
Ama çorbayı kendi görüyor ve anlatıyor.
Rica ederim.
Yani siz bana yarmanın pişirilmişini köyden gelsin böyle olur lapı olur dersiniz.
Ne yapmaya çalışıyorsunuz ki?
Ben de sizin çorbanızda pişmemiş kırmızı mercimeği gördüğüm için.
Ama o komşusu varmış 6 yıldır.
Kırmızı mercimek yok burada. Kırmızı mercimek yok burada.
Yok, hani size inanmış gibi yapıyorum.
Yarmadan bahsediyorum. İster inanın ister inanmayın. Ben sadece
Yok, ben size inanmış gibi yapayım da sevap işleyeyim.
tamam olur kabul etsin.
Peki yani Neşe Hanım kırmızı mercimeği o gün pişiremedi diye bugün yarmanın pişip pişmediğinden anlayamaz mı?
Kadir Bey, şimdi ben damak tadım. Eğer gerçekten bugün kendimi şanslı hissediyorum, şöyle hissediyorum.
Niye?
Nimet Hanım'ın menüsündeki çoğu şeyi yedim ve yaptığım şeyler. Hatta yaptığım değil, içinde içli köfte de var, sattığım şeyler.
Biz nerede yaşıyoruz Esma Hanımcığım? Biz de bütün yemekleri yiyoruz.
Ve gerçekten evet, gerçekten de hani bakın bazı menüleri söyledim size.
Yemediğime yemedim diyorum zaten.
Mesela tatlısını yememiştim. Hani o şey.
Peki bir şey diyeceğim. Hiç lafı dallanıp budaklandırmıyorum.
Tamam.
Yani Neşe kırmızı mercimeği gününde oldu ki pişiremedi. Bu kadın yarmanın pişip pişmediğinden anlayamaz mı?
Evet. Ben Neşe Hanım'a değil, o bana örneğini gösterdi de benim dişim var.
Sana bunun örneğini gösteremez mi?
Ben dişimle yediğim yarmayı yorumladım. Neşe Hanım'ın dişiyle yediği yarmayı yorumlamadığım için kendime inanıyorum şu an.
Peki afiyet olsun o zaman. Evet Neşe Hanım, siz beğendiniz mi çorbayı?
Çorbanın kıvamı az katı olmuş. Biraz yani suyu az olmuş. Az daha un koyuyorsunuz buna sanırım. Un vuruyorsunuz.
Yok, un yok içinde.
Un vurmuyor musunuz?
Yok.
Yani malzeme biraz fazla olduğu için hani katılaştırmış hani.
Yarmanın kendi şeyi. Yani içinde de malzemesi olsun çünkü dolu bir çorba.
İşte çok dolu olmuş. Hani çorba olduğu için çok fazla dolu olmuş.
Kepçeyle doldururken mi biraz fazla almış yoksa?
Yani boş bir çorba değil.
Bilmiyorum ama böyle hani çok çok dolu.
Bu defa da malzeme olmasaydı sıvı bir çorba olur
Yok, bu çorba zaten böyle dolu genelde gelir.
Hani ben bunun içinde nohutlu olarak yemiştim.
derlerdi.
Hani dediğim gibi ben bu çorbadan yiyordum ve nohut koyuyordu.
Bizim kendi Sivas'ta, kendi memleketimde nohut yok.
Kendi yediğimi konuşuyorum hani.
Olabilir, olabilir.
Nohut da koyuyordu. Ben nohutlu olarak yemiştim.
Zevke isteğe göre yapılabilir. Bir şey diyemiyorum.
Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Peki puan gelecek mi bu çorbaya sizden?
Yok, puan gelmeyecek.
Puan gelmeyecek.
Afiyet olsun, bir şey demiyorum.
Gelmeyecek.
Evet Nimet abla 3 kişi de beğenmedi.
Çünkü çok güzel çorba.
Niye beğenmiyorlar yani?
Yani beğenmemek için geldiler buraya Kadir Bey.
Bu bahaneler ne?
Ben dedim ya, eleştiriyorum. Eleştiriye de hazırım. Eleştirilmeye.
Peki şu an haklı eleştiriyorlar mı?
Hayır, çorbam ben arkasındayım. Bu çorbada un olmaz, yumurta olmaz, nohut olmaz, soğan da olmaz.
Peki Sevinç abla son yorum senden, buyur.
Kıvam benim hoşuma gitti. Tuzu da yerinde. Eline sağlık. Sade bir ette sıkıntı var. Et biraz sert.
Pişmemiş mi?
Biraz evet.
Keşke etlerini koymasaydım. Ben içinde olsun istedim.
Onun dışında da
Kemikten yani sıyırdım eti.
Az koyacağım demiştin aslında ama.
Hiç koymamayı düşünüyordum. Diyeceklerdi ki bu defa da bu çorbanın eti nerede?
Niye? Ha.
Yok, etli de olur, etsiz de olur demiştim, röportajda da demiştim.
Yani etli pişirdiğim için etli getirdim.
Yok, gerçekten hani etli de olur, etsiz de olur.
Peki Sevinç abla yarma konusunda ne diyorsun?
ya yani biraz daha pişse zaten ezilir bu.
Yarmalar pişmiş mi?
Yani içinde yarma oldu belli olmayacak bu sefer de.
Peki Esma Hanım az önce dedi ki Sevinç Hanım dedi yorumlarda nokta atışı yapıyor dedi. Sevinç Hanım'ın masada tek doğruyu söyleyen yarışmacı olduğunu düşünüyorum dedi. Ve şu anda Sevinç Hanım yarmaları pişmiş buldu. Şimdi dişine mi güveniyorsun Sevinç ablanın yorumuna mı?
Yani biraz daha pişse, biraz daha bu kalsa bu ezilecek.
Evet.
Bu sefer de keşkek gibi olacak.
Evet.
Olabilir. Sevinç ablanın fikri olabilir.
Ama Sevinç abla masadaki tek doğruyu söyleyen kişi Neşe Hanım deyince kabul etmedin ya.
Ben Sevinç ablanın bazı yorumlarına katılıyorum ama bu yorumuna katılmıyorum.
Katılmıyorsun.
Bu yorumuna katılmıyorum.
Ben süremden pişirdim, yetiştirdim de. Kıvamı da böyle. Oluru da böyle Kadir Bey. Ben çorbamın arkasındayım. Memleketimin çorbasını olduğu gibi yap.
Peki sofrada sen Sivaslısın ama senden çok Sivaslı çıktı sofrada ve herkes maşallah takır takır çorbayı anlattı.
Evet, evet. Akrabaları, arkadaşları çıktı, evet.
Ellerine sağlık. Kıvam olarak bu çorba dolu bir çorba zaten.
Afiyet olsun Kadir Bey. Evet.
Biraz da kepçeyle alakalı galiba, doldururken dibinden daldırmışsın ama yoğurdun tadı çok güzel, tuzlu güzel, yarma pişmiş ki yarma zaten bütün bir yarma değil de kırık bir yarmaydı.
Evet. Kırık yarma.
Bölük bölüktü. Yani pişmeme ihtimali belki de çok az.
Ondan pişmiş. Ben onu
Mısır içindeki yeşil mercimekleri de gayet güzel pişmiş ve haşlamadan içine attı. Yani ayrıyetten bir kaynatma yapmadı.
her şeyi
Ama et konusunda zaten o etlerin pişeceğini ben de düşünmüyordum. Çünkü direkt çiğ eti çorbanın içine attı. Yani bir düdüklüden geçirmedi. Ve bana dedin ki sen az koyacağım.
hiç koymayacağı, evet.
Hiç koymayacağım bir arada dedi. Evet, etler tabii ki de biraz pişmemiş ama lezzet olarak lezzeti gayet yerinde.
Evet.
Ellerine sağlık.
Afiyet olsun. Hepinize afiyet olsun Kadir Bey.
Evet, ara sıcakta ne geliyor şimdi?
Ara sıcakta içli köfte, kereviz salatası.
Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.